Bu ligin durdurulması gerekiyor. Bu ligin oynanmaması gerekiyor. Bak bu lig şu an durdurulması gerekiyor. Şu an dünya bizden bahsediyor. Birçok kanallarda bu ülkedeki rezalet ortaya çıkmış vaziyette. Herkes bu rezaleti konuşuyor. UEFA, FIFA hakem ister mi sence?
İstemiyor zaten hakem, görüyorsun.
Onu açıklayamadı. Sen uçak bileti aldığın zaman ödeme nasıl yaparsın? Kredi kartından yaparsın. Doğru mu?
Evet.
Yaşar Kemal Uğurlu gemiyle gitmedi, uçakla gitti. Sen otelde kaldığın zaman ödemeyi nasıl yaparsın? Hadi diyelim ki bankadan havale edersin. Ya da kredi kartını ödersin. Yaşar Kemal Uğurlu kaldığı otelin faturasını çıkartamadı. Ödemiş kendisi ödediyse. Bu adam bunları istediler Yaşar Kemal Uğurlu'dan. Bak söylüyorum. Bunları veremedi. Hakemliği bıraktı. Ertesi hafta VAR'ın başına getirdi Ferhat Gündoğdu bunu. VAR koordinatörü, VAR eğitmeni yaptı bunu. Ne öğretecek bu? Kumar mı öğretecek? Nasıl oynanıyor? Zar nasıl atılıyor? 3'e 5'e basın mı öğretecek? Ne öğretecek? Bana anlatsana.
Var bir bildiği demek ki.
Kumar bağımlısı olan birini VAR'ın başına getirdin.
MHK'nin başkanının bir bildiği var demek ki, onun için getirmiş onu.
Abi böyle bir skandal olabilir mi ya? Bu da fiyasko.